Buyurunuz Feyzi Hocam.
Ben tekrar teşekkür ederim. Çok güzel bir program oldu. Şimdi hep 2030, 2040, 2050 diyoruz. Türkiye için ve Türkiye'nin içinde bulunan, altında bulunan alt destinasyonlar için her destinasyon için bir ürün kümeleri düşünülmesi lazım. Ne her destinasyon hangi ürünleri veriyor ve hangi ürünler birbirine destekler ve bunların için ne yapılması gerekiyor? Hep dedik ki farklılaştırma ve markalaşma, tabii bu olumlu deneyimlerle olur. Sürdürülebilir turizm, çevreyi koruma, bu çok çok önemli. Eğer çevreyi korursak bütün dünyadaki sorun benzer, bize daha fazla turist gelecektir, daha yeşil, daha güzel ortam. Teknoloji kullanımı her aşamada olumlu deneyimler için önemli. Tabii bir de farklılaştırma var. Detoks turizmi dediğimiz teknolojiden kaçma, bu da belki bir çözüm olabilir. Bence çok yönlü bir vizyon geliştirip kapsamlı bir planlama, planlamanın ötesinde de bu planları uygulamaya koymak gerekiyor. Her alanda eğitim, eğitim, eğitim sadece üniversitelerde, liselerde değil, toplumun da eğitilmesi gerekiyor. Turistlerle iletişim kuran herkesin turizmin önemi, dil bilgisi, çevreyi koruma alanında eğitilmesinde önemli bir fayda var. Son olarak turizmin faydalarından sadece turizm işletmeleri değil de yerel halkın, Türk halkının gelir olarak, eğitim olarak, sağlık olarak ciddi derecede faydalanması gerekiyor. Ben turizm bölgelerini gezdiğimde görüyorum, yerel halk pahalılıktan, ev fiyatlarının yüksekliğinden, gıda fiyatlarının pahalılığından ciddi derecede zarar görüyor. Ama hani gelir olarak, iş olarak ne kadar fayda sağlanıyor yerel halka ve Türk halkına, bu bence önemli. Bunun da turizmin gelişmesinin faydalarının Türk insanına nasıl daha iyi yansıtılır, onun planlanması ve gerçekleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Herkese teşekkür ederim. Portekiz'den sevgiler, saygılar.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Hocam dedi ki her destinasyon için ürün kümeleri oluşturmak. Yani biz neyi satacağız? Bu farklılaşmak için çok önemli. Çevreyi koruyan, Bu çevre korunuyor anlayışını misafirlere hissettiren bir turizm anlayışı ve yaşam anlayışı dedi, sürdürülebilirlik için şart. Farklı turizm ürünlerine odaklanmak lazım. Yani herkesin yaptığı değil de yapmadığına. Bunun için imkanlarımız var olduğunu vurguladı. Her alanda eğitim şart dedi. Mesela ben ilkokulda okurken turizm dersimiz vardı. Mesela pandemide İspanya'nın turizmi çöktü adeta ve hemen ülke hükümet karar aldı ve ilkokullara turizm derslerini soktular hemen. Yani böyle bir şey. Çünkü turizm her yaşta çok önemli. Ve bir de turizmin faydaları konusunda, yani turizm deyince insanların aklına hemen tatil geliyor. Ama turizm çok yönlü olarak aslında insanların hayatını zenginleştiren önemli bir hareket. Bunu insanlara öğretecek yaklaşımlar şart. Ve Türkiye'deki astronomik pahalılığın özellikle turizm hizmetlerinin sürdürülebilirliğindeki insan kaynağı ve maliyetleri olumsuz etkilediğini ve önemli bir risk olduğunun altını çizdi hocamız ve damgayı koydu.